Adalet Partisi ailesi olarak bu siyasi arenada artık biz de varız. Meydanlara da çıktık.
Evet değerli izleyenler, Adalet Partisi İl Başkanlığı Kongresi yapıldı. Bugün Yavuz Aykemat seçildi. Sayın Başkan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Vatana, millete hayırlı olsun. Başkan seçildiğim için teşekkür ediyorum beni öneren arkadaşlara. Bülent Çelik Bey'in verdiği tavsiyeyle ben buraya geldim.
Evet.
Arkadaşlarla beraber yürümeyi düşünüyoruz.
Evet değerli izleyenler, Nilüfer İlçe Başkanı şu anda yanımızda. Sayın Başkan merhabalar, sizi tanıyalım efendim.
Merhabalar, Nilüfer İlçe Başkanı Ese Bayram.
Sayın Başkan, Nilüfer'de siyaset nasıl gidiyor?
Şu anda iyi gidiyor. Genelde istediğimiz ortam Nilüfer'de zaten. Geri kalan Yıldırım olsun, Osman Gazi olsun bizim ortamımız yok. Evet. Genelde en çağdaş olan yer Nilüfer. Adaletten yanayız, haktan yanayız, hukuktan yanayız. Güzel şeyler yapıldıktan sonra her zaman arkasındayız. Hani muhalefet değil, hani yanlış şeylerin arkasında olmayacağımız gibi iyi şeylerin de devamlı arkasında olacağız zaten.
Evet. Sayın Başkan hayırlı uğurlu olsun il başkanlığınız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
İl başkanımıza da bu arada hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet.
Allah yüzünü güldürsün.
İnşallah.
Allah nasip ederse iyi yerlere geleceğiz inşallah.
Evet, Adalet Partisi Teşkilat Başkanı. Merhabalar efendim. Sayın Başkan sizi de tanıyalım.
Ben İsmail Sevinç, Bursa İl Teşkilat Başkanı.
Evet.
Bursa İl Kongresi seçimimizi yaptık. Seçilen başkanımıza hayırlı olsun. Ve şu anki başkanımızla birlikte bazı projelerimiz var.
Evet.
İnşallah onları Genel Başkan Yardımcımız Bülent Çelik Bey'in destekleriyle hayata geçireceğiz. Bülent Bey'in yani verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Bize her zaman destek veriyor.
Merhaba, Yakup Erdem, Osman Gazi İlçe Başkanıyım. İl Başkanımızı seçtik, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sayın Başkan merhabalar. Kestel İlçe Başkanı olarak seçildiniz.
Merhaba.
Devam ediyorsunuz yönetiminizle beraber. Sizi de tanıyalım efendim.
Ben Kestel İlçe Başkanı İnan Sayami.
Evet.
İşte Kestel için elimizden ne geliyorsa onu yapmak zorundayız. Milletimiz için elimizden gelen her şeyi yapmak için gayret edeceğiz.
Evet.
Bu yola girdikse meclise girme şeyini de alacağız. Allah nasip ederse ne varsa ne yoksa hepsi açıkları kapatacağız. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bu arada il başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun.
Ekibimizden bir arkadaş da biraz sonra gelecek galiba programımıza. Onu da alalım isterseniz. Buyurun.
İlçe Başkan Yardımcısı Sinan Sayın.
Evet. Evet, sizi de tanıyalım efendim.
Ben Sinan Sayamı.
Sinan Bey sizden çok bahsediyorlar. Çalışmalarınız devam ediyor.
Evet.
Gece gündüz çalışıyorsunuz.
Evet, çalışıyoruz.
Biz duyumları öyle aldık.
Evet, başkanımıza yardımcı olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi gerçekten çok eksikler var.
Ayrıyeten yoksulluk biliyorsunuz, ihtiyaç pandemiden dolayı bayağı hani çalışmayan insanlar var.
Yoksulluk had safhada, evet.
İhtiyaçların dolayı adamlar resmen yani bitik vaziyette. Biz de bunlar için hani elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Evet, Adalet Partisi Disiplin Kurulu Başkanı aramızda. Beyefendi sizi tanıyalım efendim.
Adem Pehlivan.
Evet, Adem Bey, nasıl gidiyor? Çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Çalışmalarım çok iyi gidiyor Allah'ın izniyle. Gereken neyse yapılacaktır. Halkımızla iç içe olacağız. Halkımızın derdini anlayacağız. Bu ekibimizle çalışmaya devam edeceğiz.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. İl başkanımıza hayırlı olsun diyorum. Yolu açık olsun. Allah yardımcımız olsun.
Biz de başarılar dileriz efendim. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Adalet Partisi seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Çelik Beyefendi ile beraberiz. Sayın Başkan, Bursa İl Başkanlığı seçimini yaptınız, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Duygu ve düşüncelerinizi alalım efendim.
Teşekkür ederiz. Çok gururluyum. Bursa bizim için çok önemli, önemli değere sahip. İlk açılışı Bursa'dan yaptık. Bursa'dan başladık.
Startı Bursa'dan vermiştiniz. Evet, ben de hatırlıyorum.
Evet, startı Bursa'dan verdik. Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Vecdet Öz'ün önderliğinde. O zaman eski il başkanıydım. Bursa il başkanıydım. Şimdi seçim işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısıyım. Bunun için aynı zamanda Bursa'da ikamet ediyorum. Ankara'da ikamet ediyorum. Bursa önemliydi, değerliydi ve ilk büyük şehrimiz, yani büyük şehirlerin içinde kongresi yapılan. Bunun peşinden İstanbul, Ankara, Antalya, İzmir sırasıyla kongre tarihleri alındı. Devam edecek. Seçilen başkanımız Sayın Yavuz Aykemat. Kendisine hayırlı olsun dileklerinde bulunuyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun, yeni görevinizde başarılar diliyorum. Rabbim utandırmasın inşallah. Aynı zamanda kendisi iyi tanıdığım, bildiğim, yani bilge bir insan, mücadeleci bir insan, siyasi geçmişi olan bir insan. İnşallah çok iyi olacak. Bursa'nın kadrosu çok güzel. Çok beğeniyorum. Teşkilat başkanımız, Bursa'nın teşkilat başkanı, disiplin kurulu başkanı. Yani güzel bir kadromuz var.
Sayın Başkan, Bursalılar da şanslı. Bursa yönetimi şanslı. Çünkü Genel Başkan Yardımcısı var Bursa'da.
Tabii ben her zaman yanlarındayım. Adalet Partisi'nin bir neferiyim ben. Bursa'da da olurum, Ankara'da da olurum, İstanbul'da da olurum. Türkiye'nin 81 ilinde mevcut bulunuruz. Allah'ın izniyle çok güzel şeyler olacak. Zaten gördüğümüz üzere bir sıkıntılar var, problemler var. İyi gitmiyor. Ekonomiyi konuşsak ekonomi kaldı mı ki konuşalım? Yani maalesef her geçen gün sıkıntılar, problemler devam ediyor. Çığ gibi büyüyor.
Bir de bu yetmezmiş gibi koronavirüs belası oldu. İnşallah Rabbimden dileğimiz bir an önce bu koronavirüsün, hastalığın gitmesi. Ondan sonra bir erken seçim bekliyoruz. Seçimlerin gelmesi daha güzel, iyi bir şekilde vatanımıza, milletimize hizmet edecek A partisi, B partisi. Tabii ki gönül ister bizim kendimizin gelmemizi. Çünkü bilge bir liderimiz var. Profesörlük yapmış. Ondan sonra kendisi eski Sağlık Bakanı Müsteşarı, Kan Merkezi Başkanı, Adli Tıp Kurum Başkanı. İyi, bilge bir insan. İnşallah bunun önderliğinde daha güzel olacak. Türkiye'mize daha faydalı neler yapabiliriz? Onları konuşuyoruz, onları araştırıyoruz. Her şey çok iyi olacak Allah'ın izniyle.
Sayın Başkan, başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadınız gene.
Sağ olun, teşekkür
Katıldınız. Sağ olun.